Arkadaşlar, bugün neredeyiz Selçuk?
Bugün Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'ndayız. Lokasyon olarak Ankara Garı'nın ilerisinde Talatpaşa Bulvarı'nda bulunuyor.
Evet, ben de biraz tarihinden bahsedeceğim. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın temelinde 1826 yılında 2. Mahmut tarafından oluşturulan Mızıkayı Hümayun yer alıyor. Daha sonrasında Mızıkayı Hümayun Atatürk'ün isteği üzerine 1924 yılında eski Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin karşısındaki binada bir konsere geliyor. Aynı yılda Atatürk'ün isteği yerine Ankara'ya taşınıyor Mızıkayı Hümayun ve bu Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın temelini oluşturuyor. Gördüğünüz binada 1962 yılından beri faaliyetini Ankara'da sürdürmekte. Evet.
Peki nasıl gidilir? Kızılay'dan metroya bindiğinizde Ulus İstasyonu'ndan Gençlik Parkı çıkışından çıkıp Gençlik Parkı'nın içinden geçerek garın önüne gelerek buraya gelebilirsiniz. Ayrıca gara giden herhangi bir otobüs yardımıyla buradan geçebilirsiniz.
Evet, zaten Ankara Garı'nın ilerisinde bulunuyor. Talatpaşa Bulvarı'ndayız. Ankara Garı'ndan neredeyse yürüme mesafesinde ulaşımınızı rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi size Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nda biletleri nasıl alacağımızı anlatacağım. Biletleri almanın iki yolu var. Ya internetten alacaksınız CSO'nun sitesinden direkt Biletix'e yönlendiriyor sizi. Ya da Biletix satış noktalarından alabilirsiniz. Ben biletimi internetten aldım. Size bir mail geliyor ve referans numarası veriyor size. Referans numarasını içerideki kişiye de söylüyorsunuz ve biletinizi alıyorsunuz. Ben şu anda size bunu göstereceğim. Dilerseniz içeriye girelim. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz gişede Biletix'in size verdiği referans numarasıyla biletinizi alabiliyorsunuz.
Bugün Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'ndayız. Lokasyon olarak anlatmak gerekirse Ankara Garı ile Numune Hastanesi arasındaki bölgede. Sağ tarafımızda Kızılay, karşımızda Ankara Anadolu Lisesi.
Ankara Anadolu ne lan?
Dur dur keseriz orayı.
Kapat baştan.
Kapat baş. Lokasyon olarak belirtmek gerekirse Ankara Garı ile Numune Hastanesi'nin arasında bulunan
Baştan. Mızıkayı Hümayun nedir? İkinci Mahmut döneminde.
bir başlık orkestrasındayız.
Evet. Ben kapat bir daha. <laughs>